Peki başka bir notumuz var mıydı diye düşünüyorum. Bir Tunus, Tunus <laughs> doğru. Tunus çok önemli, Tunus. Hepimiz işi gücü bıraktık, Tunus'ta ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Tunus şöyle, yani tek cümleyle ifade etmek gerekirse Cumhurbaşkanı Başbakanı görevden aldı, darbe yaptı kendi hükümetine. Size bir şey hatırlatıyor mu <laughs> bu olay? <laughs> Yani herkesin gözü kulağı orada çünkü tabii bu Arap Baharı döneminde olsun, işte laik Müslüman yönetim meselesinde olsun Tunus bir referans ülkeydi neredeyse. O yüzden Tunus'ta yaşanan bu sivil darbe meselesi tabii ki Türkiye'de tüm siyasetin bir anda radarına girdi. Meclis Başkanı halka direnin diye bir çağrıda bulundu. Arap Baharı'nı demokrasiye ulaştırma konusunda yegane başarılı ülke olan Tunus'ta işler fena karıştı. Dün ordu komutanlarıyla da konuşan Tunus Cumhurbaşkanı Kays Said, ekranda fotoğrafını gördüğünüz kişi, ülkenin içinde bulunduğu olağanüstü koşullar nedeniyle meclisin tüm yetkilerini dondurduğunu, milletvekillerinin dokunulmazlığını askıya aldığını, mevcut Başbakan Hişam El-Meşişi'yi görevden aldığını ve kendi atayacağı bir başbakanla yürütmeyi devralacağını bildirdi. Yani cümleyi bir daha okuyorum, <laughs> size bir şeyler tanıdık gelecek mi diye. Meclisin tüm yetkilerini dondurduğunu, milletvekillerinin dokunulmazlığını askıya aldığını, mevcut Başbakan Hişam El-Meşişi'yi görevden aldığını ve kendi atayacağı bir başbakanla yürütmeyi devralacağını bildirdi. Buna darbe deniyor, sivil darbe deniyor. Yani <laughs> işte bizde de Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi var, o kadar diyeyim ben size. Allah aşkınıza mecliste verdiğiniz hangi soru önergesinin yanıtını alabiliyorsunuz milletvekilleri? Mecliste verdiğiniz hangi araştırma komisyonu teklifine kabul oyu çıkıyor? Mecliste sürekli olarak milletvekilleriyle ilgili dokunulmazlık fezlekeleri gündeme geliyor. Kimilerinin dokunulmazlığı bir okumayla Mustafa Şentop tarafından kaldırılıyor, bir okumayla geri geliyor. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını kabul etmeyen bir siyasi iktidardan söz ediyoruz. Yerel mahkeme Anayasa <laughs> Mahkemesi kararını bozabiliyor. Böyle bir adalet sisteminden bahsediyoruz. O hal zaten var, yetmedi, 3 yıl daha uzatıldı. Bir bölümüyle 3 yıl, bir bölümüyle 1 yıl. <laughs> Muharrem yazmış işte. <laughs> Bir o eksik kalmıştı. Yani neyi konuşuyoruz Allah aşkınıza? Ve Tunus'taki bu darbenin ardından ülkenin en büyük siyasi partisi Nahda Hareketi'nin lideri ve Tunus Meclis Başkanı Raşid El Gannuşi halkı sokağa çıkıp bu darbeye barışçıl yollarla direnmeye çağırdı. <laughs> Ben sadece bunu.
Yani durum bundan ibaret. Peki Türkiye nasıl bir reaksiyon gösterdi ve sonrasında ne oldu? Onları da hatırlatayım. İlerleyen saatlerde Cumhurbaşkanı Kays, yani Kays Said, ülkenin içinde bulunduğu olağanüstü koşullar nedeniyle diyerek bu kararları veren Cumhurbaşkanlığı'nın Facebook sayfası üzerinden önlemlerin 30 gün boyunca yürürlükte kalacağını duyurmuş. Tunus dünden beri diken üstünde diyor haber. Anadolu Ajansı'nın da bununla ilgili çok geniş iki haber paketi var. Devlet kurumlarına Cumhurbaşkanı Said'in aldığı kararları uygulamama çağrısı da yapılmış. Bir yandan da Türkiye, Türk iktidarının reaksiyonları var. Nedir onlar? Onları da ekranlara getirelim. Mustafa Şentop'un bir tweet'i var, Meclis Başkanı. Tunus'ta yaşananlar endişe vericidir. Seçilmiş parlamentoyu ve milletvekillerini görev yapmaktan men eden kararlar anayasal düzene karşı darbedir. Askeri bürokratik darbe her yerde gayrimeşrudur. Tunus'ta da gayrimeşrudur. Tunus halkı anayasal düzene ve hukuka sahip çıkacaktır diyor. Evet, bunu diyen Şentop. Aynen öyle Aral Beyciğim, bunu Mustafa Şentop söylüyor. Peki bir de Dışişleri Bakanlığı'nın reaksiyonunu verelim isterseniz. Evet, onu tam ekrana getirebiliyor muyuz sence? Ya da dur ben o tweet'i bulayım ve orada tam olarak okuyayım izleyicilerimize ne dediğini Dışişleri'nin. Şöyle, Dışişleri Bakanlığı'nın resmi açıklaması. Tunus'ta Cumhuriyet Bayramı'nın kutlandığı 25 Temmuz 2021 tarihinde halkın iradesini temsil eden meclisin faaliyetlerinin askıya alınmasından derin endişe duyuyoruz. Bölgede halkın beklentileri doğrultusunda yürütülen demokratik süreç bakımından örnek bir başarı öyküsü olan Tunus'un bu müstesna konumunun ve demokratik kazanımlarının korunması Tunus için olduğu kadar bölge içinde büyük önem taşımaktadır. Bu bakımdan Tunus Anayasası'nın hükümleri çerçevesinde demokratik meşruiyetin en kısa sürede yeniden tesis edilmesini temenni ederiz. Türkiye, güçlü tarihi bağları bulunan Tunus'un ve kardeş Tunus halkının yanında yer almaya devam edecektir diyor. Dışişleri'nin resmi açıklaması da böyle. Evet, Tunus meselesi böyle, bekleyip göreceğiz. Çok karışık bir coğrafya gerçekten de. Bir yandan da Afganistan'da yangın yerine dönmüş vaziyette. Bir başka coğrafyaya da bakalım isterseniz Tunus'tan söz açmışken. 34 kentte şu anda Afganistan'da çatışma var. 150 bin kişi yollarda. Son 24 saatte 13 kentte Taliban militanları ile hükümet güçleri arasında sıcak çatışmalar yaşanıyormuş.
Bu 34 kentin 31'inde geceleri sokağa çıkma yasağı ilan edilmiş. Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre çatışmalarda 262 Taliban üyesi öldürülmüş, 176 militan da yakalanmış ve 150 bin kişi de yollarda. Mültecilerin hedefinde İran, Pakistan ve Türkiye var. Bunu da hatırlatalım.